Bir diğer soru görelim.
Benim bir sorum olacak. bin dört yüz elli lira, bir milyon dört yüz elli lira para aldım. Tarladan muz olarak kazandım. iki yüz otuz bin lira masrafım var. Bunun masrafı düşüp yirmide bir mi vereceğim?
Yazalım bunları.
Yoksa masraf düşmeden yirmide bir mi?
bir, bir milyon dört yüz elli.
Bunu para olarak aldım ben muzdan. Yoksa paranın toplamdan kırkta bir mi vereceğim?
Hmm.
Saygılar sunarım.
Hocam izleyicimiz muz satmış.
Evet.
Ee, bir milyon dört yüz elli bin lira kazanmış sattığı muzlardan.
Evet.
Diyor ki bunun iki yüz otuz bin lirası masraf diyor hocam. Şimdi masrafı düştükten sonra mı bunun zekatı öşre hesaplanır, düşmeden mi hesaplanır?
Biz bu konudaki ölçüyü söyleyelim.
Ölçü, tamam. Ölçü ne hocam?
Öşür ne demek? Öşür onda bir anlamına gelmekte olup toprak ürünlerinden alınan zekat için kullanılır.
Tamam.
Öşür sözü bunun. Bir yıl çürümeden depolanabilen toprak ürünlerinin zek- nisabı altı yüz elli üç kilo, kilogramdır.
Tamam.
altı yüz elli üç kilogramdır. Öşür yükümlülüğü için akıl ve buluğ şartı aranmaz.
Tamam.
<clears throat> Akıllı olması, ergenlik çağına ermesi aranmaz. Ürünlerin üzerinden <clears throat> bir kameri yılın geçmesi şartı da aranmaz.
Zekattaki gibi.
Evet.
Yani üzerinden bir yıl geçmesi gerekmiyor. Zekatta öyle ya. Burada gerekmiyor.
Evet.
Tamam.
Masrafsız bir şekilde ürün elde edilmişse onda bir şekilde elde edilen ürünlerden yirmide bir oranında öşür verilir.
Hı hı. Tamam. Son madde önemli. Ee, izleyicimiz buradan herhalde yola çıkarak hesap edilir.
Evet.
<clears throat> Masrafsız bir şekilde ürün elde edilmişse onda bir öşür.
Onda bir. Masraflı bir şekilde
Yani suyu, elektriği, gübresi, evet, onlar varsa içinde o zaman yirmide bir öşür olarak verilir.
e, tabii tabii yirmide bir verilir.
Genel ölçü bu sevgili izleyenler.
Kaide bu, evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim ama ben ikinci şifreyi paylaşayım müsaadenizle muhterem hocam. Hediyelerimiz için ikinci şifre ekrana gelsin. <clears throat> Üç hediyemiz var. Bir büyük boy Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. İki e, namaz seti hediyemiz var. Bu hediyelerimizin yanında hacı annemizin el emeği, göz nuru, anneanne babaanne seccadeleri var. Bunlardan da inşallah e, birer tane ilave edelim. İşte ikinci şifre diyelim. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha.
El batın ya Allah Celle Celaluhu.
Gizli. Aklımız, bilgimiz mütenahidir. Allah ise gayri mütenahi. Mütenahi ile gayri mütenahiyi nasıl anlarız? Demek ki Allah hem zahirdir, apaçık, hem de batın.
Amin.
Hem aşikar hem de gizli. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.